Evet, şimdi marketten geldik, kahvaltımızı yaptık ve e, altımda şu an iki kat var. İçimde, ay, içimde şu an iki kat içlik var. Bu tulum, birazdan bunu giyeceğim. Tulum sonrası da kar pantolonunu giyeceğim. Zaten ekstra e, kuzeyde tekrardan bir video çıkarız. Kaç kat giydik, ne giydik diye. Şimdi biz arabamızı almaya gidiyoruz Mustafa ile beraber, kiraladığımız arabayı. Arabayı aldıktan sonra kuzey yolunda tekrardan görüşürüz. Araba alma kısmında da tekrardan sizi dahil edeceğim. Görüşmek üzere. Adam adam. Gidiyoruz arabamızı almaya. Ve şu an e, biz arabamızı teslim almaya tren istasyonuna gidiyoruz. yirmi dakikalık bir yürüme mesafesinde. Biz de sabah yürüyüşü olsun yürüyelim dedik. Şöyle beş yüz kat indik. Arabamızı aldıktan sonra annemleri bu evden alıp Luosto'ya doğru süreceğiz. iki saat kadar bir yolumuz var. Bakalım araba alma sürecinde tekrardan görüşürüz. Bay bay. Teletubbies. Teletubbies. Güzel bir sabah yürüyüşü ardından tren istasyonuna geldik. Şimdi kiralayacağımız kiralayacağımız şirketi içeride bulmamız gerekiyor. Biraz erken geldik. Erken almaya çalışacağız. Form falan doldurmamız gerekiyor galiba.
Bu arada çantam yeni.
Çok yakışmış.
Teşekkür ederim. Sevgililer günü hediyesi.
Aradık yetkili kişiyi ve yarım saat sonra geleceğini söyledi. Biz de o sırada karşıda bir market var, biraz kahve içip ısınalım dedik. O yüzden bir yarım saatlik molayı değerlendiriyoruz. Markete geldik, şimdi kahve alacağız ama markete gelirken bir şey gördük. Santa's Gym, Rovaniemi ve gerçekten Noel Baba şapkalı kaslı bir erkek koymuşlar.
Noel Baba'nın fitness salonu.
He?
Noel Baba'nın fitness salonu.
Evet, komik.
Kahvemizi aldık, gidiyoruz.
Günaydın. Burada size göstermek istediğim şey, Wolt'la internetten sipariş verebiliyorsunuz. Ve verdiğiniz siparişi hazırlayıp bunun içine koyuyorlar. Wolt görevli arkadaş da gelip siparişinizi alıp size teslim ediyor.
Harika. Arabamızı kiraladık, bir form doldurduk ve şu an arabamızı almaya gidiyoruz. Bir kontrol edeceğiz ve fotoğraflarını çekeceğiz. Umarım temizdir araba ve bayağı da pis. Umarım temizleyici vardır arkasında. Geldiğimizde de buraya koymamız gerekiyor. Temiz. Araba bu arada çok güzel bence. Bayağı güzel bagajı. İnanılmaz güzel, süper. Temizleyici burada yok. Önlere bakalım. Burada da yok. Burada var, buldum. Buldum. Peki benim mi vereyim mi? Plakası da güzelmiş, euro. Evet işte şimdi o yüzden temizlemek önemli. Bir de önünde ve arkasında küçük bir hasar var dedi. Hiç gördüğümü düşünmüyorum ama plaka belki bellidir. Nerede olduğunu. Bakalım. Şimdi arabaya bindik. Araba bayağı büyük ve geniş gözüküyor. Şimdi eve gidip eşyalarımızı alıp yola çıkacağız. Tekrardan güncelleme ile buradayız. Arabaya sığdık. Ee, ve arkada bu şekilde kız grubu yaptık arkaya. Arkada bagajlarımız var. Önde de bizimkiler pilot ve co-pilot olarak karlı yollara hazır. Aşırı karlı. Şimdi kuzeye gittikçe daha da kar olacak. Bakalım.
Istanbul, other cities also from Turkey.
Yeah.
Uh, tours.
Yeah. But now, now Rovaniemi has the international terminal, so they have international flights there.
Yes, that's correct.
Güzel mi?
It used to be, yeah, so it used to be everything that came to
<laughs> Sen mi ördün?
Batik.
Rovaniemi had to come by Helsinki.
Yeah.
Şunu da şöyle yapıyoruz.
O ne?
Ateş. Ateş arttırmalık.
You born in here?
Saçmalama.
Abroad?
I'm born here, I live here.
<laughs> Çok iyi.
Ah, really? Okay.
It's a family business.
Nice. So cute. Yeah.
Fourth generation here.
Oh.
Yeah.
Arkadaşlar şu an babamla bir challenge yapıyoruz. Babam diyor ki kar benim dizime gelmez. Ben diyorum ki kar belin, yani dizini geçer. Şimdi çitin oraya ilerliyoruz. Dibe doğru ilerliyoruz.
Şu ağacı referans alıyorsun.
Neyi?
Şu ağacı referans, ağacın dibine gidiyor.
Aynen çite doğru gideceğiz.
Tamam.
Gidiyoruz. Bakalım babam gerçekten kar ne kadarmış göreceğiz. Dizi geçiyor mu geçmiyor mu? Arkadaşlar izleyin. Dizi geçiyor mu geçmiyor mu? Arkadaşlar kazandım. Bak. Ee, camı açmaya çalışıyorum fakat cam donmuş, şöyle göstereyim. Açılmıyor. Hava şu an eksi on gözüküyor. Ve Luosto'ya son yirmi kilometre, yani evimize yirmi kilometre kaldı.
Güzel mi?
Çekme çekme.
Şimdi Amatist Mining'e geldik. Hiçbir reindeer çiftliğine giremedik. Amatist
Amatist taşı aşağıda iki linkte görebilirsiniz.
<laughs> Amatist Mining Center'a geldik. Şimdi biraz burayı gezeceğiz. Buradan sonra da geyik çiftliğine gideceğiz. Eğer bookingle ilgili bir sıkıntı yaşamazsak rezervasyonla ilgili e, reindeer deneyeceğiz.
Bu ametist taşı mı acaba?
Bakalım şimdi şunu tutabilir misin?
Vallahi bence ametist. Ya da bu.
Şimdilik Amatist Mining Center'dan size çekimlere devam edeceğiz.
Yok değil galiba.
Farklı bir taş ha.
Taş değil bu siyah arabalardan.
E, tabii ondan önce bir kar pantolonu giyme challenge yapıyoruz.
İşte amatist taşı.
Evet. <laughs> Fermuarı, fermuarımı çeksene. Amatist Mining Center'dan görüşürüz. Şu an herkes kar pantolonlarını giydi ve şöyle bir yerdeyiz. Bakalım gideceğiz. Evet, Amatist Mining Center'dayız. Şöyle haritada gösteriyor nerelerde genelde olduğu. Şimdi şuradan Center'a bakalım. Neler var burada. E, Amatist, Amatist Mining'e bu araçlarla gidiliyor sanırım. Şimdi bir gidip konuşalım diyoruz. Ne kadar fiyata, nasıl gideceğiz? Bayağı havalı bir alet bu arada, aşırı büyük. Bir soralım, beş kişiyiz diyerek.
Terve. Lafayva. How much can you go to place? Evet.
Eğer uygunsa binmeyi düşünüyoruz ama uygun değilse binmeyeceğiz. Rotamıza devam edeceğiz. Belki yarın tekrar düşünürüz. Şu an aşırı soğuk gerçekten ama alan çok keyifli. Amatist için yarına rezervasyon yaptık. on bir buçukta şimdilik, yarın gitmeyi düşünüyoruz. Ama bakalım. Aşkım ne düşünüyorsun? Şimdi burada ne denemek istersin? Nasıl gidiyor yolculuk?
Adrenalin, adrenalin her şey okey.
Adrenalin olan her şey okey misin?
Adrenalin.
Arde.
Adrenalin.
Adrenalin, o yüzden benim aşkım şimdi şunu deneyecek. Snowmobile büyük ihtimalle. Ben de reindeer görmek istiyorum. Nasıl gidiyor Begüm gezi? Mükemmel gidiyormuş. Şimdi burada da snowmobile yapacağız büyük ihtimalle. Burası da küçük bir kafesi. Şimdi bakalım neler var biraz. Aa, burada Husky Safari de varmış. Şurada on ile on altı arası günlük turlar var diyor. Şurada geyik ceketleri ve biraz içeriği şöyle sizinle keşfedelim. Çok güzel ayakkabılar var. Annem bunları görünce çok sevecek. Hey Moy.
Burada çok güzel deri ürünler, yün ürünler ve küçük geyikler. Anneciğim yardım ihtiyacın var mı? Sordun mu? Buldun mu?
Buldum işte tuvalet.
Tamam. Sen gir, sonra buradayım. Mustafa nerede? Tamam. Burada da şöyle farklı ürünler var. Reindeer ürünleri. Yine farklı bıçaklar. Şu eldivenler gerçekten çok güzel tutar eminim ki. Fiyatları şöyle, bunun için yirmi dokuz euro galiba, hepsi o şekildedir. Şöyle küçük çocuklar için kırk dört euro, otuz dokuz euro şeklinde. Burada da tekrar bir önceki yerde size gösterdiğimiz ürünlerden var. Ve bunlar da tekrardan geyik ürünleri. Her biri birbirinden farklı bir deneyim. Şunlar inanılmaz güzel ve farklı ama bunu ben takamam, eldiven. Ama aşırı sıcak tutacağına eminim. <laughs> His olarak sadece biraz farklı. Bunlar da sanırım tilki şapkaları olabilir. Bu da reindeer. Bayağı güzel gözüküyor. Hey.
Evet.
Ee, burada reindeer turları için bilgi alabiliriz diye düşünüyorum. Ve burada da biraz çay kahve keyfi yaparız. Birazdan sıcak sıcak otururuz. Çünkü biraz üşüdük. Burada atıştırmalık ürünler var. Yine burada da ekmek, donut, çay, kahve ve burada reindeer soup var. Yani isteyen sanırım reindeer soup içebiliyor. Alan çok güzel gözüküyor gerçekten. Bu şekilde keyifli bir ortam var. Şimdi biz, e, turların fiyatlarını öğreniriz hep beraber. Reindeer soup varmış. Merhabalar aşkım, nasılsın?
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
Nasılsın?
Çok güzel.
Çok güzel değil mi alan?
Beğendim. Evet, burada.
Şey, ürünleri gördün mü? Şimdi biz beraber orayı geziyorduk. Ee, şeylerin fiyatlarını alabileceğimiz sence bir kağıt var mıdır çiftlik için?
Yes, okay. We can ask.
Öğrenebilir miyiz? Şimdi şu an kat kat giyindim. Bayağı kat katım. Yani gerçekten, e, çok fazla kat kat giyinmeme rağmen hala çok soğuk hissediyorum ve parmak uçlarım dondu. Ama geziye devam ediyoruz ve harika gidiyor her şey. Devamında görüşmek üzere. Bu arada size şu detayları göstermedim ama bu detayları da göstermek istiyorum. Ee, biraz dokunamıyorum ama <laughs> şey, geyik derisinden ayakkabılar iki yüz doksan altı euro ve şunlar da yine geyik derisi dokuz yüz, altı yüz doksan euro gözüküyor. Babacığım şunu görmeni istiyorum.
Bunlar burada eskiden yaşayan Sami.
Geliyorum, dur. Geliyorum. Evet, nedir onlar?
Burada yaşayan, yaşamış olan, ya şu anda yaşayan çok eski bir topluluk olan Samiler. Onların desenleri, evet, bel kemerleri.
Aksesuarları. Evet. Evet.
Rovaniemi, Samiler.
Evet, çok güzel. Gerçekten aşırı iyi, aşırı güzel. Yani şu çok farklı mesela.
Zaten Samilerde de bildiğiniz üzere ayinler falan da var.
Ayinler.
Ee, geyik şapkası, geyik
Nasılım?
Tatlı.
Reindeer gezisine başladık. Şimdi ormandan ilerliyoruz. Bana da yapıştırır mısın? Ne yapıştırıyoruz?
Yok.
Sırtlarımıza mı yapıştırsak?
Hayır hayır.
Bilsinler diye galiba.
Bilsinler diyor ya.
He.
Canım sen eldivenlerini aldın mı?
Bunlar evet. Bunlar şey.
Gerek yok.
Ee, bir şey.
Kafana.
<laughs> Sana da ben aynen şapkanı yapıştırsın.
Ya.
Güzel oldu.
Ne güzel oldu.
Güzel.
Koluma.
Görünür bir yerde.
Kolum. Aa, annemin de aldı.
<laughs> Kafa.
Kafaya.
<laughs> Hayır, koluma.
Sen de göbeğine yapıştır. Hadi devam edelim. Devam et ve göş. Koş. Hava kararmadan koşun. Sonunda boş olan bir yeri bulduk. Çünkü sanırım iki tane çiftlik gezdik ve ikisinde de booking gerekiyordu. Burada ise şansımıza yer bulabildik. O yüzden şimdi reindeer çiftliğindeyiz. Karda yürümek gerçekten çok zor.
Bak yemekler burada.
Reindeer'lar burada, koş. Koş, ben de besleyeyim. Sayfamız için. Ay ay. Begüm bizi çeksene. Oy, gerçekten tüyünü bir elleyin.
Murat abi böyle böyle.
Oo, sevdirmiyor. Aç mısın?
Hello.
Aşırı güzel. Tenini elle Begüm, tenini. Açmıyor mu ablam şu an? Sevmez o değil, normal ara bir de.
Gel gel.
Hayır. Hani arama.
Görüntülü ben aramam.
Bu geyik çiftliğinde yaklaşık yüz metrede bir böyle kutular var. Bu kutuların içinde yemleri mevcut. Buralardan alıp
Rızkınızın peşinde misiniz ya?
besleyebilirsiniz. Çok keyifli. Harika bir deneyim.
Aa evet.
Var mı yemek?
Gerçekten.
Hem de kuru. Bunları.
Evet, yukarıdan çıkarsın.
Gel. Gel.
Röportaj vermek ister misiniz?
Gel.
Kanalımızı yeni açtık.
Gel.
Abone olun.
Gel.
Kay bakayım aşkım, yukarıdan vereyim sen çek.
Gel. Gel. Gel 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 gel.
Gel. Gel.
Gel.
Gel.
Gel.
Korktular.
Gel. Onlar Tokyo'da. Bak buraya gelirse çok güzel beslerim.
Her gelecek ona. Siz sessiz olun. Gel.
Bakalım kime gelecek arkadaşlar. Bahisler açıldı.
Gel.
Ben de.
Gel.
Hadi Mustafa'yı da alalım.
Gel. Heh. Heh.
Bizi de çek anne sütümüzü.
Hadi gel.
Bak bak nasıl yiyor bak.
Gel.
Ha.
Gel gel. Gelmiyor ki şey reindeerler. Gel kız.
Heh.
Ay
Keşke şuraya yükselseler.
Güzel.
bak bak Begüm.
Görevden aldığımız bilgiye göre yaklaşık altı yüz metre bir yürüme yolu var. Bu çiftliğin çevresinde. Bu altı yüz metre geyikleri besleyerek seyahat edebilirsiniz. Şansımıza hava çok yumuşak ve hafif karlı. Sıcaklık eksi dokuz derece.
Yaklaş anne yanımıza.
Allah düştü.
Ne yapıyorsun ya?
Kayıyormuş burası.
Buraya gel, buraya gel. Begüm yaklaş. Reindeer Farm'dan çıktık. Aşırı güzeldi o videolar, zaten burada var. Şimdi burada şey gördük. Lapland Husky Safari var. Ee, ve sanırım e, motor e, ice kartingler var. Onlara bakacağız. Şurada sadece bir e, şey gördüm. Ona bir bakacağım. Booking. Evet, genelde booking istiyorlar. O yüzden bookingsiz yapamayabiliriz ama bakalım şimdi belki denk gelir. Bu arada saat on numara aldı. Şimdi anne ve babamdan e, yorumları almak istiyorum. Nasıl geçti sizin için? Önce bu tarafa gelin, arabadan kaçalım.
Vallahi güzel.
Nasıl geçti sizin için e, geyik turu?
Güzel geçti. Güzel.
Çok güzeldi değil
Vallahi çok güzeldi.
Hayvanları sevdiğimiz için evet, hayvanları sevdiğimiz için
mi?
Ee, biz hayvanları çok sevdiğimiz için gerçekten çok güzel bir duyguydu bizim için.
hayvanlar da ehlileşmiş.
Heh.
Ee, bu tatilin de anlamı çok fazla özel oldu. Harika bir tatil geçiyoruz, geçiriyoruz.
Çekiyor. Evet. O zaman devam. Üşüdünüz mü peki?
Hayır.
Nasılsınız? Şimdi ısınmak için içeri geçiyoruz. Eğer varsa snowmobile dene- deneriz ya da deneyecekler varsa.
Yüzüme bakmamışım ki bak.
Şimdi ısınıp biraz çay kahve ve reindeer soup içeceğiz. Mustafa şey deniyor, reindeer soup biraz önce göstermiştim.
Horror cake.
Porokeitto. Dene bakalım. Bolu bolu, dolu dolu. Oo, gerçekten sıcak ve lezzetli gözüküyor. Kahvemizi de içtik ve şimdi buradan çıkıyoruz. Gidebiliriz. Saat üç fakat iyice hava karardı. Market alışverişi yapıp artık dağdaki evimize gidiyoruz. Çok güzel bir deneyimdi. Tekrardan yeni maceralarda görüşmek üzere. Safariden çıktık ve evimize gitmeden önce e, küçük bir market turu yapalım dedik. Hatta alacak birkaç e, ihtiyacımız var. Buranın adı Luoston Kauppa. K-Market gibi gözüküyor. O yüzden e, K-Market'ten alışveriş yapabiliriz. Burada da küçük ilanlar var galiba. Bakalım güzel şeyler bulacak mıyız? Böyle markette değişik Lapland çikolataları varmış. Aşırı güzel gözüküyor gerçekten. Fiyatları da beş euro. Biz de şimdi market alışverişimizi yaptık. Eve gidiyoruz. Evet, evimize geldik. Evimizin bahçesi bu şekilde. Bayağı ormandan geldik. Yanında küçük bir Christmas ağacı duruyor. Evimiz bu. Şimdi bizimkiler anahtarı bulmaya çalışıyor. Birkaç ev daha var arkada ve bayağı ormanın içindeyiz gerçekten. Şurasının göl olduğunu düşünüyorum. Şurada uzakta gözüküyor. Şu an çok parlak değil, etraf karanlık. Ee, şurası bizim şey fireplace. Orada akşam ateş yakarız. Aşırı soğuk hava. Bizimkiler anahtara erişebilirse, eriştiniz mi anahtara? Anahtarla evimizi açabiliriz. Hadi gir bakalım.
Yine mi seksen bir altmış beş gerekiyor abi?
Se- evet, seksen bir altmış beş evimize aydınlatıyorum.
Aydınlık.
Işıkları açıyorum.
Bayağı girmiyor mikrofon.
Evet, burası. Bahçe ışıkları falan burası olabilir. Bilmiyorum. Bismillah.
Tamam, kaldır şalteri, tamam.
Işıklar nerede hiç bilmiyorum. Bir küçük ev turu yapalım diyeceğim ama.
Evet, harika.
Ev sıcak.
Ev harika. Işıklar nerede?
Ayakkabılarla girmeyelim.
Bence de ev çok temiz gözüküyor. Burada çıkaralım.
Şurada çıkaralım.
Dur bir dakika, ben ev turu yapayım.